Ha bu takım ne ama böyle yani. ikiye yirmi bot lane'imiz var. Sürekli fidliyorlar falan. Ama yine de oyunu taşıyacağım ve sizlere de öğreteceğim. Hadi bakalım. Ve dakika onda üç yüz stack olduk Nasus Jungle sayesinde. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus birincisi. Her sezon Challenger'a kasan ailenizin lolcüsü. Bugün Düşük Elo'dan Nasıl Çıkılır serisinin ikinci maçında sizlerleyim. Ormanda Nasus oynayacağız. Bizim takım invade'e gitti ve şu an tek başıma orman dönmeye çalışacağım. Zaten bu karakterle orman dönmesi zor. Üzerine şu an tek başıma almaya çalışıyorum. Bir yardım pingi atalım. Bu videoda sizlere Nasus ormanla oyunu nasıl tek başınıza taşırsınız, hangi ürünler girilmeli, nasıl oynanmalı, en küçük detayına kadar anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten bunu da anlamazsanız artık LoL'ü salın bence. Şimdi ilk yaptığım şey Q'yla mavi güçlendirmeyi almak. Bunun sayesinde on iki stack aldım. Yani Q'muz on iki fazladan vuruyor. İkinci E açtım. Her zaman E açın. Şimdi burayı dönüyoruz. Neden red'den başlamadım? Bunun sebebi de bakın mavi güçlendirme yüzde on, daha doğrusu on yetenek hızı veriyor. Skill'leriniz daha hızlı geliyor ve daha çok stack yapabiliyorsunuz. Hesabımız şu an gümüşte. Diamond'a kadar kasacağım bu hesabı ve düşük elo'dan nasıl çıkılır serisi böyle devam edecek. Seriyi izleyip kendinize göre bir şampiyon seçip oynayabilirsiniz. Genelde Nasus odaklı çekeceğim çünkü Nasus harici çektiğim hero'lar nedense bir az izleniyor. Hiç atlamadan en küçük detayına kadar izleyin bu videoyu ve siz de kolayca lig atlayın. Yaptığım şey neydi? Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Şimdi geldim. Kuşlarımı alacağım. Bir daha Q'ya verdim. Q'nun cooldown'ı bakın bir saniye azalıyor. Yapmanız lazım. Birazcık ormanda zorlanacağız. Bunun sebebi de oyun başında kimsenin bana yardım etmemesi. Maalesef zorlayacak bunlar bizi. Nasus Jungle'ın kötü yanlarından birisi counter jungle yiyebiliyorsunuz. Oyun başında güçsüzsünüz ya. Rakip direkt ormanınıza gelebiliyor. Hemen kaçın arkadaşlar. Hiçbir türlü savaşmayın, kaçın. Savaşırsanız karakter ölüyor. Hiçbir türlü kesme şansınız yok. Yani Q'nuz bakın beş saniyede altı saniyede geliyor. Rakibinizi nasıl keseceksiniz? Hiçbir mantığı yok savaşmanın. Geldim çarpı attım. Hızlıca buradan da golemlerime gideceğim. Şu an Q'muz yüz elli bir vuruyor. Aklımızda bulunsun. Bak attım E'yi. Şöyle vurdum, birazcık kite'lıyorum. Bu yaratıklar yandığı için ekstradan bizi iyileştirme sağlıyor. Bunların hepsini stack'le almaya çalışmayın. Q'nuz çok geç geldiği için bayağı bir zaman kaybedersiniz. Üzerine çok canımız da yok şu an. Şöyle aldım on iki stack daha. Şu an seksen yedi stack'imiz var. Burayı da böyle bir kite'layacağım. Canımız ufak ufak artsın. Harika, doksan stack olduk. Son olarak bunu da aldım. Hızlı base atıyorum. Bakın tam şu anda dokuz yüz elli altınım var. Yani ayakkabıyı bitirebiliyorum. Girdiğim ürünleri de sağ tarafta görebilirsiniz tekrardan. Yırtıcı girdim ve sürekli gank atıp stack kasacağız. Şu an golemlere gidiyorum. Pozisyon olursa gank atacağım ama genelde pozisyon olmuyor arkadaşlar. Nasıl pozisyon olduğunu da anlatacağım. Hani hangi durumlarda gank atmalısınız, hangi durumlarda stack kasmalısınız hepsini göreceksiniz. Tam şu anda belki scuttle alabilirim. Hani adam almamıştır diye bir göz atacağım buraya. Şöyle bunu uzak görüşle yapabilirsiniz. Adam burayı almış. O yüzden hiç oyalanmıyorum. Geldim buraya. Video hoşunuza giderse, benim sayemde lig atlarsanız, ne bileyim kendinize bir şeyler katarsanız lütfen videoya beğeni bırakmayı unutmayın. İlla ki bir şeyler öğreneceksiniz, buna eminim. Sizlerden ricam üç bin beğeni atın ki bu seri böyle devam etsin. Güzelce size lig atlatayım. Tüm karakterleri öğreteyim.
Hani ben bu oyunu on iki senedir oynuyorum ve her sezon oyunun en üst düzeyine kadar geliyorum. Şu anda da West'e Master'a kastım. Bunları lütfen ego falan olarak algılamayın. Bunu söylememin sebebi hani öğreniyorsanız ustasından öğreniyorsunuz. Bu yüzden böyle anlatıyorum. Buna bir çarpı attım. Geldim, birazcık daha stack kasıyorum. Bakın hepsini son vuruşla alın. Bu çok önemli. Birazcık böyle full gameplay yapmaya çalışacağım. Nereye gidersem gideyim göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi hepsini Q ile alabilirsiniz artık. Bak bunu aldım. Bir tane buna vurdum. Bir tane buna vurdum ki yanma etkisi bitmesin. Bakın hepsine birer tane vuruyorum. Çarpı attım. Şu, şunu Q ile aldık. Bunu otomatik saldırıyla alacağım. Bunları aldıktan sonra golemler çıkıyor. Top'a baktım. Top'ın canı full. O yüzden gank atamam. Mid'e bakıyorum. Mid'in de canı full. Buraya bakıyorum. Bunların da canı full. Yani şu an halen gank atamayacağız hiçbir yere. Bir tane potumu bastım. Son gaz devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, full enerji sizlere anlatıyorum. Nasıl oynamalısınız? Neler yapmalısınız? Sizler de buna göre hareket edin. Geldim, vurdum bir tane. Sonra hemen geri çekiliyorum. Bir tane atacağım. Küçükler biraz hasar yiyecek. O tek yediler nedense. Normalde tek yememeleri lazımdı. Niye böyle oldu? Bir canları falan kalıyordu. Belki de nerf yediler, bilmiyorum. Sıkıntı yok. Devam edelim. Şöyle on iki stack'imi aldım. Bakın şu an Bel'Veth Garen'le savaşıyor. Bel'Veth flash'ını attı. Aynı zamanda stack kasarken sürekli haritayı izleyin. Mesela Yasuo şu an top'a doğru gidiyor. Gördüm adamı. Şu anda tekrardan mid'e döndü. Yasuo'nun canı az ve birazdan Yasuo'ya doğru bir move atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bakın zaten mavi güçlendirmeye gideceğim ya. Yol üzerinde oraya doğru da gidiyorum bak. Lissandra'nın ultisi geldi. Pingliyorum Lissandra ultisini. Birazdan Yasuo'ya girip öldüreceğiz. Şöyle geliyorum, işareti attım. Yırtıcımı bastım. Yasuo... Aa, o nasıl bir ulti ya? Aleti de bastım. Bakın on iki stack'imizi aldık buradan. Adam kendine ulti attı ya adam atacağını. yüz seksen altı stack'imiz var. Evet, son gaz devam ediyoruz. Yanlışlıkla kendime bastım diyor. Olur öyle ya hatalar. Sonuçta düşük elodayız. Herkes hata yapabilir. Arkadaşlar bakın, bu oyunu oynuyorsanız bir kere şunu bilmeniz lazım. Oyunun en iyisi bile hata yapabilir. O yüzden siz hata yaptığınızda kendinizi çok suçlamayın. Yani ben hata yapınca diyorum hani olur öyle. Kendimi geçiştiriyorum. Ne zaman kendinize yüklenirseniz, hani tilt olursanız bu oyunda, o zaman oyunu kaybettiğiniz gerçeğini de görürsünüz. Mentalinizi her zaman yüksek tutun. Her oyun kazanılabilir. iki yüz on stack'im var. Geldim, devam ediyorum son gaz. Bir de bugün sizlere böyle ölümsüz bir Nasus build'i göstereceğim. Gerçekten karakter ölmeyecek. Pırıltım olsa mid'e gank bakardım. Belki yine bakabiliriz. Bir deneyeceğim. Lissandra koru işareti atıyor. Sanırım Ejder'e gidiyorlar ya da bilmiyorum, Yasuo aşağıya doğru yürüdü. Map'te gördüm. Tekrardan geldim, burada stack kasıyorum. Daha dakika dokuz bakın. Stack sayımız iki yüz otuz bir. Bayağı bir stack sayımız var. Yine E'mi attım. Ya dakika on olmadan bir üç yüz stack olmayı deneyelim yine. Bakın sadece orman döndüm. Bir defa Yasuo'yu kestim. Neredeyse üç yüz stack olacağız.
Elimden geldiğince kaçırmamaya çalıştım. Şöyle arkadaşlar kite'lamaya da çalışın ki zaman kazanın sürekli. Dakika dokuzun içindeyiz. Belki de şu an üç yüz stack yapabileceğiz. Bakalım. Daha önce hiç dakika dokuzda üç yüz stack yapmadım. Şu anda da yapamayacağım sanırım. Bir vuralım bakalım. Belki olur. Dakika dokuz daha bitmedi çünkü. Şöyle dışarı doğru atsam. iki yüz seksen iki stack dakika dokuz. iki yüz seksen beş, iki yüz seksen sekiz yok arkadaşlar. Yine olmadı. Yani dakika onda şu an girdik ona. iki yüz doksan dört. iki yüz doksan yedi ve dakika onda üç yüz stack olduk Nasus Jungle sayesinde. Şimdi buradan hemen top'a gideceğim. Meganları bittiği için öldürebiliriz. Garen'in sadece ulti falan atması lazım. Güzel E'sini de attı. Şöyle bastım yırtıcımı, koşuyorum. Garen'in saldırması lazım burada tabii. Bir tane de çarpı attım. Hop öldü, güzel. Keşke stack de alabilseydim. Bir tane de kule altını alıp öyle base atacağım. Arkadaşlar alabiliyorsanız bakın, çok stack'iniz varsa gelin kule altını da alın. Hem yanınızdaki adama yardım ediyorsunuz, hem de size altın geliyor. Harika bir şey bu. Aslında bir de vade almayı deneyebilirim ama stack sayısında biraz geri kalacağız. Denesem mi acaba? Yani düşük elo'da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi deneyelim. Aynı zamanda Bel'Veth'e kaptırmayız. Şöyle M'e attım. Hemen arkasına geçiyorum. Rakip ikiledi. Bizim takım birazcık fitliyor. Arkadaşlar vadiyi stack'le aldım. Garen sağ olsun çok fazla yardım etti. Şimdi bakın bu vadiyi şu kuleye açıp buradan altı yüz on altın alacağız. İlk kule olduğu için altı yüz on altın verecek. Yavaş yavaş güçleniyoruz. Bakın. Hop. Bir anda verdi altınını bize. Rakip ormanda stack kasıyorum. Burada hayaletim falan olduğu için agresif oynuyorum. Hani normalde Nasus'ta böyle rakip ormana giremezsiniz. Şöyle bir E atalım. Kaçacağım. Skill'lerim gelsin, gireceğim bu adama. Yırtıcıyı da bastım. Ve öldürdük. on iki stack daha aldım. Dakika on üçe doğru geliyor. Onlar buraya mı geliyor acaba bilmiyorum ama yine de devam edeceğim. Bir şey olmaz. Bel'Veth'i botta gördük. Hızlı bir base atıyorum. Bakın şu an üç bin dokuz yüz altınım var. Rakiplerin içinden geçeceğiz. Bakın bot lane'imiz bire on bir oynuyor. Şu an ne tarafa gideceğimi nasıl seçiyorum bakın. Mavi güçlendirmem çıktığı için oraya doğru gidiyorum. İlah sindirenimiz var. Tanrıçanın gözyaşı var. Eşya build'ini de tek tek anlatacağım. Neden ilah sindiren aldım? Karşıda çok tanky build'li karakterler olduğu için aldım. Ve ilah sindireni artık sürekli alıyorum arkadaşlar. Üçlü kuvvet ayrı kittirme yaptığımda alıyorum genelde. Ama büyük ihtimalle bu oyunda şöyle bir build yapacağım. Oyun sonuna doğru omurga kıran alıp birazcık ayrı kittirme de yapacağız. Zaten videonun başlığı büyük ihtimalle şöyle bir şey olacak. Ayrı kittiren Jungle Nasus. Alt koridorda üç yüz elli altın veren bir Kai'Sa görüyorum. Ben buraya dümdüz koşacağım. Önce Brand.
Nasıl ya? Adam attı hasar gördünüz mü? Gerçi ikisi de full build'miş yani. on bir kill'leri var. on dört asistleri var. Böyle girmemem lazımdı. Benim hatam, kusura bakmayın. Şu anda ejder çıktığı için hemen ejdere doğru move'luyorum. Daha hani gerçekten nasıl öldüm anlamadım ama benim hatam yani. İkisinde skill'leri varken girmemem lazımdı. Şu an hemen ejdere koşuyorum. Her şeyi saldım. Zaten adamlar midde. Belki Brand buraya doğru gelir ve öldürürüz onu. Totem bıraktım. Bel'Veth geliyor. Şöyle Bel'Veth'i bir araya alsak. Öldü, güzel. Hemen ejdere koşuyorum. Ejder'e totem attığını gördüm. Kai'Sa da geliyor. Garen güzel zonluyor valla. Garen de Armağan abi. Hatırlarsınız Fidleyen Brand. Ama Brand'in bana ölmesi lazımdı. Şu an o shutdown altını bana lazımdı yani. Bakın şöyle bir combo var. Q, Smite. Daha doğrusu Smite Q. O Kai'Sa'yı istiyorum. İstediğimi de alacağım. Çok altın veriyor. Şöyle ota doğru girelim. Geldim Yasuo'ya. Umarım kalkan yayı yoktur. Güzelce on iki stack'imizi aldık. Stack kasmaya devam. Bakın belli bir dönemden sonra stack kasmayı çok kafaya takmayın. Her türlü kasarsınız zaten. Kill toplamaya çalışın. Bu Brand ölmüş olabilir. Bizim adam bana yardım ederse. Ya ben çok trollüyorum ve Kai'Sa inanılmaz iyi oynuyor nedense. Tamam arkadaşlar, bakın bir on beş bot lane'e rağmen, yani sizin oyunlarınıza da geliyordur bu bot lane. Ona rağmen kazandıracağım ben bu oyunu. Kafaya koydum şu an. Lissandra'nın ölüşünü gördünüz mü? Evet, o Kai'Sa'nın artık ölmesi lazım. Red buff'ıma doğru gidiyorum. Direkt Kai'Sa'ya koşacağım bir. Aleti de bastım. Şöyle bir tek attık. bin altın aldım adamdan. Brand'e doğru koşuyorum. Umarım Q atmaz bana. O da ölecek şimdi. Hayalet etkim sürüyor Brand. Şimdi hemen Yasuo'ya gidiyorum. Kulemizden altın almak istiyor ama o altını ona vermeyeceğiz. Hadi Lissandra bir ulti falan at. Son vuruş yapmaya çalıştım ve aldım. Son vuruş yapın arkadaşlar. Bakın bu adamlara skor saldığınızda emin olun oyunu kazanamayacaksınız. Oyunu taşıyacak nihai kişi sizsiniz. İnanılmaz kasıldıysanız skor da salabilirsiniz tabi ama bence genelde salmamaya çalışın. Gerçekten kaybedersiniz oyunu. Bir tane daha vadi var. Bunu da almamız gerekiyor. Bel'Veth'e salamam.
Gnar Mega Gnar'a dönüştü. İki tane E'ye verdim. Şimdi W fullüyorum. Vadiye koşuyorum şu an. Önce Scuttle'ı her zaman alın. Bakın arkadaşlar, her detaydan bahsediyorum. Mesela neden şu an bu eşyaları aldığımdan bahsedeyim. Can önemli. Bu can eşyasını yaklaşan kış yapıyorsunuz. Sanırım Kai'Sa geliyor buraya. Bastım yırtıcıyı. Yavaşlattım. Önce bir Brand'e gireceğim. Öldü. Yasuo'yu da keselim. Geliyorum Yasuo'ya doğru. Bakın çok tankım ya. İnanılmaz tankım. O da öldü. Vadiyi alalım. Tanklığım da şuradan geliyor bakın. Ordu kalkanı üzerine ultiden. Ultiden elli beş zırh büyü direnci geliyor. Buradan da otuz zırh büyü direnci geliyor. Üzerine yetenek hızımız altmış sekiz. altı yüz can da alacağım bunu. Çok güzel. Bir rakip ormandan mavi alıp sonrasında base atacağım. Şöyle bir girdim. Bel'Veth gelebilir. beş yüz kırk üç stack'imiz var. Evet, Bel'Veth de geldi bakın. Bir hızlı base'imi atıyorum. Birazdan sizlerleyim dostlarım. Umarım video hoşunuza gidiyordur. Umarım like atmışsınızdır. Gargoyle'ı bitirdim. Şimdi ne alacağım? Hemen geldim. Yaklaşan kışa gidiyorum. Full tank Nasus istiyordunuz benden. Full tank Nasus yapacağım. Bakın daha ejderimiz de var. Buradan yüzde altı zırh büyü direnci geliyor. İnanılmaz tank olacağım. Yine bir savaş dönüyor. Yırtıcımı bastım. Hemen takım savaşına doğru gidiyorum. Bastım ultimi. Bye bye. Gargoyle'ı bastık. Güzel. Lissandra'ya skor sağladık burada. Yasuo'yu öldürebilir miyim acaba? Yasuo'yu da öldürdüm. Harika arkadaşlar. Hiç zorlanmadan bakın Nasus Jungle'la içinden geçtik değil mi rakibin? Ha şöyle bir şey de var. Oyun başında gank atmadığınız için takım arkadaşlarınız size mutlaka ping falan atacaktır. Kesinlikle onları takmayın. Mid'deki fight'a gitmeyeceğim. Önce bottaki stack'leri alıp sonrasında ejdere gideceğim. Şimdi şey de diyebilirsiniz bana, vadi aldın abi neden kullanmıyorsun? Vadi şu ikinci kuleler için kullanın arkadaşlar. altı yüz altın veriyor orası. Gayet önemli. Burada Mega Gnar olduğu için şöyle bir üzerine koşacağım ama adama girmeyeceğim. Ejder'e girelim bir. Garen zaten adamları zonluyor. Bakın şu anda dokuz yüz vuruyorum Q'yla. Bir Q bir smite ölecek bu. Gördüğünüz gibi. Saçma bir takım savaşı dönüyor orada. Yardıma gideceğim ama. Şöyle gidiyorum. Hayaletim bastım. Birincisi öldü. İkincisi de öldü. Mega Gnar olacak. O dönüşebildi. Aa nasıl oldu? E'ye verdim bir tane daha zırhını kırabilmek için. Lan gel buraya artık. Sadece bir tane vurdum.
Red buff'ı da çalalım yol üstünde. Buraya Kai'Sa gelebilir diyecektim. Kai'Sa ölüymüş. Hmm, bir Brand var. E atarak öldürebiliriz onu. Harika. Şuna bir ping atalım. Kule altınımızı çalmasın. Gerçi kulenin <laughs> ilk kuleyi yıkmamışız. Ben ikinciye nasıl vade açacağım? Şu anda da üç bin altınımız var. Kai'Sa buraya atlar bence. Geldi mi Kai'Sa'ya giriyorum. Oo, trolledik burayı. Çok fena trolledim. Çok fena trolledim. Benim hatam. Kusura bakmayın yine. Yani adamların bir anda hepsinin geleceğini düşünemedim. Gerçekten kötü bir hataydı. Aa, bu takım ne ama böyle yani. ikiye yirmi bot lane'imiz var. Sürekli fidliyorlar falan. Ama yine de oyunu taşıyacağım ve sizlere de öğreteceğim. Hadi bakalım. Şimdi Kai'Sa'yı burada gördük değil mi? Birazdan kovalayacağım onu. Şu an değil. Bir alt koridordan ilerlemem lazım. Bizimkilerine biri tutması lazım. Oo, burada bir Bel'Veth var. Koşuyorum. Son gaz koşuyorum. Buraya oynanabilir. Ultimi bastım. Şöyle bir gargoyle deniyorum ama öldü. O ikisi birden öldü. Geliyorum, geliyorum. Sen de öleceksin. Neyse, çok devam etmeyelim buraya. Bizim çocuğa bir yardım. Okey, bottaki vadiyle ilerleyeceğim. Bakın bana gelme yazdım adama. Bu kuleyi almam lazım. Şu vadi ölmeden hemen bir tane vurmam gerekiyor. Lütfen bir tane vurabileyim ya. Maalesef vadiyi öldürttük. Bu kuleden altı yüz altın almaya çalışacağım. Zorlu bir görev olacak bizim için. Bakın Kai'Sa Brand doğuyor. Tam aldığımda adamlar gelecek ya da ucu ucuna alabileceğim. Bilmiyorum, alamayacağım bence herhalde. Büyük ihtimalle alamadık. Yine deneyelim. Bastım aletimi. Ya bana gelmeyin lafının neyini anlamıyorlar acaba? Zaten ikisini kesecektim her koşulda. Burada Brand de yakalanmış, o da öldü. Yani dümdüz oyunu taşıyoruz. Bir hızlı base daha atacağım. Oradan Ejder'e gidelim. Takım yine saçma sapan savaşıp ölüyor gördüğünüz gibi. Omurga kıranı bitirdim. Hani oyunu bir ve dokuz taşıyacaksınız ya, takımınız ölüyor ya. Bakın adama gitti üç yüz altın verdi. Omurga kıran sayesinde bakın ekstradan bir elli dokuz zırh büyü direnci kazanıyorum. Bu sayede de oyunu taşıyabiliyorum. Bastım yırtıcımı, koşuyorum bir. Bel'Veth çok altın veriyor. Bir ona gideceğim.
Gel buraya. Öldürdük, güzel. Sanırsam Kai'Sa da burada. Tam bin vuruyorum. Ejderi çaldırma ihtimalim var. Arkada Brand varsa. Brand da varmış. Yine aynı komboyu yaptım. Takıma dedim ki bana gelme, Garen'le oyna. Ben de buradan ittireceğim şimdi. Takım sadece savaşmasa oyunu kazanabiliriz. Çok rahat bir şekilde. Rakipleri üzerime çekeceğim. Baron'u al. Tamam, şu an takım da tek başına bir şeyler yapabiliyor artık. Rakipleri üzerime çekeceğim. Baron'u alın dedim. Umarım dinlerler beni. Yasuo'muz buradaymış. Yasuo öldü. Güzel. Bana bak, bana geliyorlar. Zırhım büyü direncim gidecek ve öleceğim onlar yüzünden. Şu an gitti zırh büyü direncim. Neyse, güzel. Ultisini iyi attı. Helali var. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Baron'a gitseler Baron'u alacaklar ve hiç böyle riske falan girmeyeceğiz. Şöyle bir yavaşlattım. Onu da kestik. Yani yaptığım her şeyi sizlere anlattım ve oyunu böylece kazanmış olduk. Bot lane'imiz altıya yirmi iki oynuyor. Sizin oyunlarınızda da böyle bot lane'ler geliyor eminim. Ona rağmen kazandık. Şöyle bir yavaşlatsak. Bir de öldürsek üzerine. Oyunda otuz dokuz skor var. otuz birine katkımız var. Daha ne olsun. Ya o kadar kasılmış Kai'Sa Brand bile taşıyamadıysa zaten. Şöyle bunu da öldürdük. Onu da öldürecektim. Oyunun sonuna geldik. Gerçekten harika bir oyundu. Daha çok Nasus Jungle istiyorsanız lütfen bir üç bin beğeni bırakın. Aynı zamanda abone olun. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Gördüğünüz gibi bu hesabımız Elo Hell'de, yani az L P geliyor, çok L P gidiyor. Şu an on altı L P geldi. Nasus ile S artı kazanmışız. Skor tablosuna geldiğimizde yirmi üçe üç, dokuz, on K D A'mız var. Hatta on bir K D A'mız var neredeyse. kırk bir bin yüz doksan dokuz hasar atmışız. on dokuz bin altın kasmışız. Şöyle hasar tablosuna geldiğimizde kocaman bir gökdelen dikmişiz arkadaşlar. Kulelere toplam hasarda yine kocaman bir gökdelen dikmişiz. Elimden geldiğince sizlere Nasus Jungle'ı anlattım. Bu videonun bir devam videosu daha gelecektir büyük ihtimalle. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Tao Kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.